Sağa bas, sağa bas, sağa bas.
Adam çekiyor.
Ne tarafa gideceğini anlamaya Sağa bas.
Sağa dön. Ha bırak oturmayı. Yok yok lan.
Sağ, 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 sağ.
Lan git buradan.
Sağa dön, sağa dön.
Ne oldu lan? Flash mı patlatıyorsun bir de lan?
Patlatırım abi.
Hiç yapmadığım bir şey yapacağım.
Sanki bir şey yapmadım ya.
İlerisi içerisine deneyelim de.
Çek kolu. O sağ freni göm.
Reis bu da ters rüzgara inecek.
Bak.
Anladın sen onu orada.
Beyler buraya bakın bir. Bak. Pil burada.
Ters rüzgara inecek.
Telefondan varyometre hiç şeye gerek yok.
Video al.
Bin lira para vermeyiz.
Enes, Enes.
On numara varyometre.
Video. Video al.
Enes tamam. Al. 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 Freni al.
Kadir abi. Kadir abi.
Fatih!
Kadir abi. Abi kaskı çıkarmadan gel, röportaj alacaklar.
Rüzgar arkamda Fatih. Rüzgar arkam. Al freni al al. Freni al. Sal şimdi, sal frenleri.
Tekrar hocam, e, Levent hocam soldan dön. Biraz daha açın Levent hocam. Şennur tamam, güzel. Elleri eşitle. Şennur şimdi soldan tekrar bir dönüş yapıyorsun. Sola dön. Biraz daha sola git. Sola, sola.
Abi ben uçuşu bir Halil İbrahim'den
Eşitle. Şimdi tekrar sağdan bir dönüş. Sağa. Dönsün, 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 dönsün. Dönsün Şennur, dönsün, dönsün. İstikamet tehlikeli.
Yaz aylarında e, vakit buldukça, havalar düzgün olduğu sürece uçuyoruz. Ama adrenalin tutkunu bizi bırakmıyor. Bu kış mevsiminde de, bu soğuklarda da paraşüt olduğumuz bağlılıktan dolayı gelip uçuyoruz. Uçmayınca üzerinde bir kötü bir enerji olduğunu hissediyoruz. İşte gelip burada kötü enerji, negatif enerji atıyoruz. Stresimizi atıp rahatlıyoruz. Soğuk havada e, bu tutku soğuğun önüne geçiyor, öyle diyeyim yani. Tutku ayrı bir olay. Uçtuğumuz zaman yani ne şartlı olursa olsun e, biz e, o soğuk havaları, kötü şartları unutup sevdamıza bakıyoruz.
Şimdi havada adamın elleri uyuşuyor derecede soğuk oluyor. Şimdi aşağıda aşağıdaki sıcaklıkla yukarıdaki sıcaklık bir olmuyor. Yani on dereceye yakın fark ediyor. Şimdi aşağıda bile insan üşürken yukarıda uyuşma derecesine geliyor. Yani artık e, üşüme şeyini geçiyor, yani uyuşmaya başlıyorsun. Ama zevk aldığımız için bunlar göz ardı ediliyor artık. Yani ona göre üstümüzü giyiyoruz, işte maskeymiş, eldivenmiş e, yapmaya çalışıyoruz.